Antalya Kepez Drag Pisti'nde Türkiye Drag Şampiyonası 2. ve 3. ayak yarışlarının heyecanı yaşandı. 13 ilden 100 sporcunun katıldığı yarışlarda Manisa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü motor sporcuları İbrahim Nişli ve Kamil Kırbaş pistin tozunu attırdı. İkinci ayak yarışları kapsamında Manisa BBSK sporcusu Kamil Kırbaş, Pro Street sınıfında birinci olurken Süper Street sınıfı yarışını ikincilikle tamamladı. Manisa BBSK'lı bir diğer sporcu İbrahim Nişli, Street 750 sınıfında birincilik elde ederken Pro 300 sınıfı yarışını ikincilikle tamamladı. Ayrıca Kamil Kırbaş 8.229 saniye ile Kepez Drag pistinin rekorunu kırarken yarış sonunda sporcular kupalarını kaldırdı. Manisa BBSK Yönetim Kurulu üyesi Velihan Yumrukaya da sporcuları Kepez Moto Drag yarışlarında aldıkları başarılı sonuçlardan ötürü tebrik etti.